iki milyon sekiz yüz elli iki bin.
Değerli protokol, değerli seyircilerim, değerli Aybastılar, değerli Korganlılar, biz yıllarca bu sahalardayız. Elimizden geleni yapmışız. Yine de yapıyoruz. Başkanımın dediği gibi elli iki bin lira bağışta bulunup geri çekiliyorum ben.
Şimdi ben ağa adaylarından bir isteğim var. Şimdi böyle elli bin, yüz bin, elli bin, yüz bin gidiyoruz. Arttıra arttıra gidiyoruz. Ama ayrılırken vurduğunuz rakamın en azından yüzde yirmisini memleketimize bırakın ki faydamız olsun. elli bin, otuz binle çekilmeyelim. Ben buna karşıyım. Yani üç milyon diyoruz, on bin lira, elli bin lira, otuz bin lira verip çekiliyoruz. Bu böyle olmaz. üç milyon diyorum.
üç milyon Altan Dursun Tokat, genç iş insanımız, Pelitözü'nün.